Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci el fotoğraf makinesi alırken nelere dikkat etmeliyiz hakkında bir video çekmek istedim. Daha önceden bir video çektim ama beğenmedim. Neyini beğenmedim? Anlattığım şeyleri değil, gene aynı şeyleri anlatacağım belki ama videonu çektiğim konumu beğenmedim. O yüzden videoyu değiştirmeye karar verdim. Daha sakin, daha rahat, daha mantıklı anlatabileceğimi düşündüğüm bir alandayım. Yine fotoğraf makinesi göstermeme gerekmeksizin ikinci el fotoğraf makinesi hakkında hala çok soru alıyorum. Yani sanırım bu YouTube, Instagram'da falan en çok kullanılan cümledir yani. Bu konuda çok soru aldım. Aa, bunu çok sormuşsunuz, böyle oldu, böyle oldu. Bu gerçekten yani mesleki bir soru olduğu için sosyal medya olmasa da bizim hayatımızın her köşesinde var. Yani iş yerlerimizde, gittiğimiz yerlerde, çekim yaptığımız yerlerde mutlaka bu soruya maruz kalıyoruz. Fotoğraf makinesi, hangi fotoğraf makinesi almalıyım? İkinci el fotoğraf makinesi alabilir miyim? Alırsam neye dikkat edeceğim gibi. Öncelikle ikinci el fotoğraf makinesi alırken girdiğiniz dijital platformlar var. Yani işte sahibinden.com, Letgo, Dolap, bir sürü uygulama var. Bu uygulamalardaki kişilere dikkat etmeniz lazım. Çünkü artık buralar pazar yerine dönmüş durumda. İnsanlar işte hobi amaçlı aldıkları makineleri satmaya kalkınca işte bunun rengi kötü, shutter'ı çok, satılmaz, şöyle olur, böyle olur. Düşük fiyatlara ürünlerinizi alıp süsleyip püsleyip veya shutter'larını gizleyip veya işte üzerindeki aksesuarları söküp yalın halde farklı fiyatlar yapabiliyorlar. Bu pazardaki insanlara ben makine satmıyorum. Böyle insanlardan da makine almamaya özen gösteriyorum. Çok gerekirse kiralıyorum. Şimdi belki hani çok izlenmediğim için rahatım ama hani yanlışlıkla bu video çok izlenir falan. Bu insanlardan da tepki çekmek istemiyorum. Bana göre dükkan açsınlar, tabelası olsun. Biz bunun kar amacını güttüğünü bilerek alalım. En azından bir sorun çıktığında da muhatap olacak şekilde karşımda dursunlar. O zaman bu arkadaşlara karşı daha saygılı olacağımı düşünüyorum. Şimdi girdiğiniz bir dijital platformda sıraladınız. En düşük fiyat, en yüksek fiyat baktınız. Burada makinenize karar kıldınız. Ama aklınızı çok karıştıracak bir şey var ki önce hangi markayı tercih edeceğim? Aynasız fotoğraf makineleri var. Artık bayağı varlar. Bir de eski tip DSLR fotoğraf makineleri var. Bizim çok sevdiğimiz ağır olan abiler. İşte bunlarla ilgili lensler var. Temel lensler var. Harici lensler var. Aksesuarlar var. Garanti meseleleri var. Bir de hani yeni giriyorsanız çok bilmediğiniz ama biraz araştırınca çok sıklıkla göreceğiniz shutter meselesi var. Ben şimdi bunlara sırasıyla değinmek istiyorum. Öncelikle garanti. Bakın ben gerçekten şahsım adına 20 civarı fotoğraf makinesi, eşim dostum amaçlı 500 civarı fotoğraf makinesi almış. Lensleri hiç saymıyorum bile. Bu işin hani sanki ticaretini yapmış kadar haşır neşir olmuş biriyim.
Önce burada hemfikir olalım. İkinci el fotoğraf makinesi aldığınızda garantiye veya sıfır fotoğraf makinesi aldığınızda garantiyi çok düşünmemeniz lazım. Niye? Fotoğraf makineleri üretim menşeleri itibariyle genelde Japon'dur. Yani güvenilir teknolojik ülkelerden çıkmadır. Çin malı üretim bizde hala çok minimum düzeyde. Şimdi bu makinelerin yazılımsal sorunları dışında sıvı teması, düşme en çok bozulmasına sebep olacak şeylerdir. Bunların hiçbiri garanti kapsamında değil arkadaşlar. Garanti kapsamı yazılımsal sorunlar, işte tuş basmıyor, flash patlamıyor gibi makinenizi ilk aldığınızda neredeyse tespit edebileceğiniz arızalara yönelik veya çok kısa vadede bozulabilecek daha ufak sebeplerden dolayı bir tamir söz konusu oluyor. Haricen siz makineye bir şey yapmadığınız sürece, yani sizin kullanıcı hatası, tırnak içinde söylüyorum, kullanıcı hatası şeklinde bir şey yapmadığınız sürece fotoğraf makineleri arıza yapmazlar. En azından ben yaptıramadım. Ama birçok öğrencim, birçok tanıdığım, birçok arkadaşım fotoğraf makineleri konusunda sıkıntı yaşadılar. Ben aldığım veya destek olduğum genelde sıfır makineler, spot makinelerdir. Bazen artık günümüz aynasızları Sony ve Fujifilm'de yetkili yerlerden almak fiyat performans açısından da çok mantıklı olduğu için tavsiye ediyorum. Ama hala Canon, Nikon grubunu tercih edecek olanlara spot, harici olanlara da ikinci el fotoğraf makinesi önermekten gocunmuyorum. Başka bilmiyorum, aklıma bir şey gelmedi. Cümleyi siz tamamlayın. Fotoğraf makinelerinin garanti sürecini kendi bakış açımla anlatmaya çalışayım. Örneğin şu anda bu videoyu çektiğim Sony A7R3 makinesini ben sanırım Dubai'den getirttim. İngilizce menülü arkadaş. Türkçe menüsü yok. Zaten hani profesyonel fotoğrafçı olduğumuz için yaptığımız belli ayarlar var. Onun dışında çok ayarlarına da giren bir insan değilim. Yani beni İngilizce, Rusça, Çince olması etkilemiyor. Ben enstantane ISO'ma bakarım. Manuel pozluyorum zaten. Videoda biraz ayarlar, bölümler kısmına geliyoruz. Onu da işte kısa yollarını atadıktan sonra aklımıza çok bir şey kalmıyor. Neyse uzatmayayım. Bu makinenin Türkiye pazarındaki fiyatı örneğin 16.000 lira. Ben de örneğin 10.000 liraya aldım bu makineyi. Şimdi doların, kurun veya şu anda günümüzdeki fiyatlarını hiç konuşmayalım. %60 fiyat farkı olan bir şeyden bahsediyor. Benim makineme bir şey olacak ve ben 6 milyar zarar edeceğim. 6 milyara, yani ana sensörü dışında sanırım o da o kadar değildir ama hadi o kadar diyelim. Ana sensör dışında bozuk olabilecek bir şey beni etkilemezdi. Ama gel gelelim muhatabım da, yani işte Hayyam dediğimiz, Doğubank dediğimiz İstanbul'da oturanlar için özellikle spot makinelerinin satıldığı bir yerden bu makineleri aldığımızda bir muhatabımız da oluyor.
Ve fiyatını işte 16.000 lira garantilisi, 10.000 lira spotu, 11.000 liraya eğer ben muhataplı alıyorsam ben 1000 lira daha verip muhataplı alırım. Oluşabilecek ilk açtığımda tuşu, sensöründe çıkabilecek bir arızada hemen arkadaşa geri iade edebileceğim şekilde bir garanti şeklinde alırım. Haricen garanti bizim fiyatını karşılayabileceğimiz bir mantalitede değil. Burayı hemfikir olduğumuzu düşünüyorum en azından. İkinci konu shutter. Şimdi arabalar gibi. Hani ya Volvo'ya 400 bin kilometre ne ki? İşte Mercedes 1 milyon gider abi. Bütün Mercedesler 1 milyon gidiyor deriz. Veya her taksiciye bindiğimizde işte Dacia'nın 600 bin kilometreye gittiğini görürüz. Ama yine de 200 bin kilometrelik bir arabayı almaktan hepimiz çekiniriz. Fotoğraf makineleri de böyledir. Çektiği her fotoğrafı shutter olarak yazar. Yani perde şık sesi her geldiğinde fotoğraf makinesi ömründen bir perde siler. Buna shutter denir. Shutter sayısını hafıza kartını bilgisayara takarak veya fotoğraf makinenizi USB kablo yardımıyla bilgisayara bağlayarak çeşitli programlar vesilesiyle çektiğiniz fotoğraf sayısını öğrenebiliyorsunuz. Bu nedir? Canon 200 bin, Nikon 150 bin gibi perde ömürleri biçti zamanında. Ama benim işte 1.3 milyonluk Mark 2'm vardı, 1 milyonluk Mark 3'lerim vardı. Bu saate kadar ben perde çatlatmadım. Ama perde çatlatan arkadaşlarımız da oldu. Canon diyor ki ben 200 bin fotoğraf çekecek bir makine ürettim. Buradan sonra perde bozulabilir. Perde bozulmasa bile 1 bölü 200 enstantanede fotoğraf çektiğinizi sanıyorken belki 1.160 veya 1.250 enstantanede fotoğraf çekiyor olabilirsiniz. Artık bu makine yorulmuştur anlamını taşır bu. Ama ben bunu hani test etmiş biri olarak çok etkili veya çok doğru olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Fotoğraf makinenin shutter'ı bana ürkütücü gelmez. Ama yine de temel olarak başlıyorsanız, böyle yamyam gibi fotoğraf çekeceksiniz ki inşallah çok fotoğraf çekecekseniz düşük shutter'lı bir makine almanız avantajınızdadır. Hatta satarken başınız ağrımaz. İşte kutusu var mı, garantisi var mı? O konuya hiç değinmek istemiyorum. Kutu meselesine yani. Shutter'ını insanlar mutlaka soracak. Dediğim gibi hani 50 bin 50K shutter'ın üstünde olmayan bir ikinci el fotoğraf makinesi almanız avantajınızdadır. Ama fiyatı gerçekten çok makulse, siz bundan para kazanacaksanız 200 binde bir makine almanızın da bana göre bir sakıncası yok. Hele aynasız makinede shutter'ı konuşmak gerçekten komiktir. Bir de parantez açmak istiyorum. Fotoğraf makineleriyle video çektiğinizde shutter ilerlemez. Yani bir arkadaş, bir fotoğraf makine alıcısı eğer DSLR veya aynasız makinesiyle video çektiyse siz bunu anlayamazsınız. Yani shutter'ından öğrenemeyeceğiniz için işte 1000K'da ama çok yorulmuş, sensörü işte sürekli film çekmiş, ısınmış bir fotoğraf makinesi de almak zorunda kalabilirsiniz. Bunu da ayrıca belirtmek istedim.
Kutu meselesine gelelim. Ülkecek kutu hayranıyız. Kutusu var mı? Evrakları duruyor mu? Poşeti içinde satılık. Biz bunu çok seviyoruz. Sürekli alacağımız ürünlerin kutusunu, aldığımız ürünlerin kutusunu saklıyoruz. Niye? Satarken lazım olur. Biz genelde bir şey alırken satmayı çok düşünmeyiz. O yüzden kutularını atarız. Ama artık ikinci el öyle bir pazar olmuş ki giydiğimiz kıyafetleri bile dolap gibi uygulamalardan sattığımız için artık kutuları önemsiyoruz ve evimizin her yeri kutu dolu. Ben bir fotoğraf makinesini eğer bir yerden vesaire alıyorsam fotoğraf çantama koyuyorum. Kutu sizin olsun diyorum. Hatta garanti evraklarına bile çoğu zaman almadığım oluyor. Kutu meselesinin de bir önemi yoktur. Ha nedir? Fotoğraf makinesi çalınan bir şey olduğu için çalabilir. Bunu da nasıl öğrenebilirsiniz? İnternette genelde forumlara yazar bu arkadaşlar ama işte fotoğraf makinesinin aldığınız kişinin hiç fotoğraf çekmediğini, yani internette bir sosyal medyada arkadaş aratın bakın. Daha önce fotoğraf çekmiş mi? Bu makineyle olan haşır neşirliği nedir? Ne kadar uygulama yapmış? Şarj aletinin olup olmaması çok önemli. Eğer şarj aleti yoksa ben bayağı işkillenirim. Yani birinin çantasından alınmış gibi. Çünkü insanlar genelde şarj aletleriyle dolaşmazlar. Şarj aleti yoksa evet belki makine çalıntı olabilir diye bir şüpheye kapılırım. Hele bu makine bir profesyonel makine ise. Ama lenste durum zaten çok büyük bir sıkıntı. Hani lens alıyorsanız ikinci çalıntı olma ihtimali, başka bir vebale ortak olma ihtimali yüksektir. Ne yazık ki. Bunu hani öğrenebileceğiniz başka bir mecra yok. Yine de biraz titiz olmakta, biraz meraklı olmakta yarar var. Haricen ikinci el fotoğraf makinesi alırken geçen gün arkadaşımın başına gelen bir şey. Makine çok iyi, çok temiz ama bir bataryasını bir çıkardım ki PDX yazıyor. Yani yan sanayi bir marka. Fotoğraf makinelerinin ilk aldığınızda, artık cep telefonlarında çıkmıyor da cep telefonlarında da yaşıyorduk eskiden. Fotoğraf makineleri ilk aldığınızdaki içindeki batarya en uzun ömürlü, en başarılı, en zor şişecek, yani en dayanıklı bataryalardır. Sonradan alacağınız orijinal adıyla olan yan sanayi veya aynı firmanın çıkardığı orijinal piller bile ilk fotoğraf makinesindeki pil kadar başarılı değildir. Pil genelde unutulur. İkinci el fotoğraf makinesi alırken mutlaka pilini açın. Bir bakın. Pilde oksitlenme var mı? Orijinal mi? Yan sanayi mi? Yazılarda bir tuhaflık var mı? Bir şişme yapmış mı? Çünkü o pil o makineyi bozabilir arkadaşlar. Benim Kars'ta yaptığım bir çekimde makinemin sigortaları gibi attı gibi bir şey oldu. Yani af çalışmadı, makine kendi kendine kapandı durdu. Yan sanayi pil kullanmakta. O gün bugündür yan sanayi pil kullanmıyorum. Kıllanmış durumdayım o konuda. Gelelim orijinal şarj aleti meselesine. Orijinal şarj aletleri pahalıdır arkadaşlar. Yani bugün işte Canon 600D'nin yani fosilleşmiş bir fotoğraf makinesinin orijinal şarj aleti bile 150 liradan başlıyor. Bu yüzden aldığınız makinenin şarj aletinin orijinal olmadığına mutlaka bakmanız lazım. Gelelim ya fotoğraf makinesini hiç elimize almadık, konuşmadık. Şimdi fotoğraf makinesinin ne kadar yıpranıp yıpranmadığını shutter'dan ölçebiliyordunuz ama haricen veya faturalıysa işte fatura tarihine bakarsınız. Ama makinenin kendisini incelerken şöyle bir etrafına bakın. Yani fotoğraf makinemiz plastik olduğu için dış kaplamaları. Köşelerinde parlama var. Vidalar daha önce açılmış mı? Bu önemlidir. Vidalar daha önce açılmışsa makine servise gitmiş ve bunu arkadaş biliyor mu bilmiyor mu, bize söylüyor mu? Önemli. Harici fotoğraf makinenin köşesinde parlamalar, renk solmaları varsa Büyük ihtimal makineniz hani orada yazan shutter'dan daha fazla kullanılmış veya hor kullanılmış diyebilirsiniz. O yüzden makinenizin genel kozmetiğini bir bakın. Ayrıca makineyi her Türk gibi bir sallayın. İçinde sallanan, kırılan bir parça var mı? Boyun askısı aparatlarına bir bakın. Eğer yani profesyonel olmayan bir makine aldıysanız genelde flash olur bunların. Bir flash düğmesine basın. Flash otomatik açılıyor mu? Flash'ı bir çarptırın. Bunları mutlaka kontrol edersiniz. Sensör temizliği bizde çok önemlidir. Çünkü her fotoğrafta bir leke silmek bizi çok uğraştırır. Bazılarının işte sosyal medyada paylaştığı fotoğraflara bakar. Onlara DM'den mesaj atarım. Ki derim ki fotoğrafınızda noktalar görüyorum. Büyük ihtimal sensörünüz kirli. Sensör kirliliği nasıl öğrenebilirsiniz? Bir kafede buluştunuz, dışarıda buluştunuz. İşte bir bankın üstünde oturuyorsunuz. Hemen fotoğraf makinesi temiz, beyaz bir, yani beyaz olması veya tek renk olması çok önemli. Bir yere doğru tutun. Sabitleyin. 30 saniyeye alın. Yani uzun pozda ISO 100, enstantane 30 saniyede, diyaframı yüksekte açın ve fotoğrafı 2 saniye, deklanşörü de 2 saniye alın, titremesin. Deklanşöre basın. Fotoğraf makineniz 30 saniye pozlasın. Çıkan sonuca bakın. Hatta Wi-Fi ise telefonunuzu atın. Daha yakınlaştırarak bakın. Fotoğrafın içinde noktalar, lekeler veya sensörde bir çizik var mı? Böylece tespit edebilirsiniz. Ben kendi aldığım ikinci el fotoğraf makinelerinin hemen hepsinde bunlara dikkat ettim. Eğer ikinci el flash alacaksanız flash'ta da sararmaya dikkat edin. Çok patlayan flashlar sararır arkadaşlar. Aklımda olan ikinci el fotoğraf makineleriyle ilgili olan bilgileri sizle paylaştım. Umarım ikinci el fotoğraf makinesi alırken bu size bir rehberlik eder. Yani ben bu saatten sonra bana sorulacak olan soruya bu videonun linkini atacağımı emin olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.